Bütün çalışmalarımızın sonuna geldik. Sınavdan son bir gün önce keyif aldığımız insanlarla beraber geçirebiliriz arkadaşlar. Böyle hissettiğinizde, heyecanlı hissettiğinizde derin bir nefes alın arkadaşlar. Arkasından devam edebilirsiniz.
Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Artık son düzlükteyiz galiba. LGS'ye son bir gün kaldı diyoruz.
Evet.
Ve hocam bu son bir günde arkadaşlarımız neler yapmalı? Bugün galiba bize onları anlatacaksınız.
Aynen öyle. Arkadaşlarımıza benim son gün için ve sınav için bir takım önerilerim olacak. Onlardan bahsedelim istersen.
Olur, bahsedelim hocam.
Tamamdır. Arkadaşlar, sınavdan bir gün önce bizim neler yapmamız lazım? Onlardan söz edelim birlikte. Sınavdan bir gün önce arkadaşlar artık ertesi günü LGS günümüz. Bir gün öncesini nasıl değerlendirelim, neler yapalım, neler yapmak, neler yapıyor olmak bize iyi gelir? Onlara bir bakalım. Artık bütün çalışmalarımızın sonuna geldik. Sınavdan son bir gün önce sakin geçirelim. İletişim kurmaktan mutlu olduğumuz, sohbet etmekten keyif aldığımız insanlarla beraber geçirebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda ertesi gün sınava giderken yanımıza almamız gereken şeyleri hazırlayabiliriz. Bunlar neler? Unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar kimliğimiz. Kimliğimiz yanımızda olmalı. Fotoğraflı ve onaylı sınava giriş belgesi bizim yanımızda olmalı. Bununla birlikte en az 2 tane yumuşak uçlu kurşun kalem alıyoruz, kalem tıraşı alıyoruz ve iz bırakmayan yumuşak silgi alıyoruz. Bunları lütfen bir gün önceden arkadaşlar hazırlayalım. İkincisi, ertesi gün sınava giderken giyeceğimiz kıyafetlerimizi hazırlayabiliriz. Bunların lütfen sınavda sizi rahat ettirecek şeyler olmasına özen gösterelim.
Evet hocam.
Evet. Dediğim gibi normal ve sakin bir gün geçirelim arkadaşlar. Akşam da ne geç bir saatte ne de erken bir saatte normal saatimizde yatalım. Ertesi sabaha dinç bir şekilde uyanalım. Ve sınav günü Murat, sınav günü ne yapman lazım? Birincisi, sınav günü besleyici bir kahvaltı olmazsa olmazlarımızdan mutlaka arkadaşlar sınava mutlaka kahvaltınızı yapıp gidin. İkincisi, sınava gireceğimiz yerde arkadaşlar 8.45 ile 9 arası bulunalım mutlaka, gecikmeyelim. Sınava girdik. İlk dakikalarda biraz heyecanımız, stresimiz yüksek olabilir. Endişelenmeyin. Bunu hissediyor olmanız çok normal. Bu çok normal bir duygudur. Böyle hissettiğinizde, heyecanlı hissettiğinizde derin bir nefes alın arkadaşlar. Arkasından devam edebilirsiniz. Derin nefes aldıktan sonra zaten ilerleyen dakikalarda siz de daha rahat olduğunuzu muhakkak fark edeceksiniz. Ama ilk sınava giriş anınızda biraz daha heyecanlı hissetmeniz çok normal.
Ve sözel oturumu bittiği zaman iki oturum arasında sınav hakkında diğer sınav adaylarıyla konuşmanızı, özellikle sınav hakkında konuşmanızı önermiyorum. Burada kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Kısa yürüyüşler yapabilirsiniz. Bu arayı bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Ve geçmiş olsun hepimize, sınav bitti. Murat, geçmiş olsun sana da.
Evet hocam. Hocam hepimize geçmiş olsun. Arkadaşlarımıza da geçmiş olsun. Gerçekten hocam onlar bence bu sene çok iyi hazırlandılar. Biz onlar için hocam bir sürü video yaptık.
Evet.
Ve hepsi hocam videolarımızı gerçekten çok iyi bir şekilde izlediler. Sizin bu süreçte verdiğiniz onlara destek de çok önemliydi. Bence hocam hepsi başarılı olacaktır diye ben tahmin ediyorum.
Umuyorum, umuyorum, umuyorum.
Hı.
Yani ben de çok istiyorum biliyorsun. Tüm herkesin istediği okullara girmesini. Bu süreçte çok emek veren insan oldu. Ben gördüm, hepsine şahit oldum. Ama sonuna geldik artık. Tabii ki emeksiz yemek olmaz, her zaman söylüyoruz. Umarım bunların karşılığını alacağımız güzel bir sınav geçiririz diyelim. Ama en son olarak tabii ki bir teşekkür etmeden olmaz. Sınav bitti. Çok çok güzel bir iş çıkardın. Ben sana buradan teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü senin kendine etmen gerekiyor. Sen de lütfen kendine büyük bir teşekkür et ve şu andan itibaren çok güzel bir tatili hak ettin. Sana iyi tatiller diliyoruz buradan. Murat, o zaman tercih döneminde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere hocam. Ne diyoruz en son olarak? Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, çünkü tercih döneminde onların yanında olacağız.
Evet, evet. Bu arada en çok sevdiğim dönemler benim tercih dönemleri olur. Yani puanlar gelir, ondan sonra şöyle bir bakılır, kılavuzlar karıştırılır, araştırmalar yapılır. Ondan sonra burayı mı yazsak, şurayı mı yazsak, bu okul olur mu acaba, bunu yazsak hocam ne olur? En keyif aldığımız dönem yani hem benim, hem öğrencilerimin, hem velilerimin en çok kendini keyifli ve heyecanlı hissettikleri dönemdir. Ben de çok heyecanlıyım halen daha bu döneme yaklaştığım için. O dönemde de yine burada sizinle kamera karşısında olacağız diyelim.
Umarım hocam arkadaşlarımıza ben tekrardan başarılar diliyorum ve hocam görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.